Herkese merhaba. Bugün Oğuzkaan Kolejlerinde öğretmen eğitimlerini tamamladık. Oğuzkaan Kolejlerinin 9 kampüsündeki 250 öğretmenimiz yıl içinde uygulamalarımıza katılmışlardı. Bugün de Catchupper eğitimini tamamlayarak Catchupper'ın uygulayıcı eğitmenleri haline geldiler.
Sistemin kullanımı çok güzeldi. İlk başta açık uçlu soruları biz değerlendiriyorduk ama sonra cevapların yapay zeka tarafından değerlendirirken şöyle cevaplar da geldi. Yapay zeka şöyle yazmış: Sorunun cevabı doğru ama gidiş yöntemi tamamen farklı.
Benim için zaman çok önemli. Yani derste bir ödev kontrolü benim bir dersimi alabiliyor. Ama şimdi yapay zeka ile ben toplu kontrol yapabiliyorum ve mesela orada hangisi ne yapmış öğrenci, neyi yapamamış onu ben görebiliyorum.
Catchupper uygulayıcı eğitmenleri Catchupper'ı okullarında uygularken bizlere verdikleri geri bildirimler sayesinde Catchupper'ın kendilerine çok daha iyi bir asistan olmasını sağlıyorlar. Tüm Türkiye'deki uygulayıcı Catchupper eğitmenlerine sonsuz teşekkür ediyoruz. Bilişim Garajı'nın eğitimde yenilikçi teknolojilerini takip etmeye devam edin.